Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can, K F C Eatbox. Ee, bu arada şunun sesini keseyim. Bugün e, sizin seçtiğiniz ankette Jhin çıktı. A D Carry Jhin oynuyorum e, alt koridorda. Bu arada arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce size kısa bir çekilişimizden e, haberdar etmek isterim. on beş tane dört yüz R P, beş tane sekiz yüz kırk R P, bir adet C S G O, bir adet H bir Z bir, on tane de Steam Random Key çekilişimiz var. dokuz Nisan son katılım tarihi arkadaşlar. Barış K F C Eatbox Can sayfasında bu çekiliş olacak. Ee, Facebook'ta. Ben bunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Linkten buraya gelip e, sayfayı ve gönderiyi beğenip gönderiyi paylaşıp yorumu üç arkadaşınızı etiketleyip çekilişe katılabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi <clears throat> açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar bunu. Ee, isteyen arkadaşlar oradan linki tıklayıp e, girebilir. Nati Ceyran girmişsin, benim mi yok edeceksin kanka? Ceyran. Ceyran'la Ceyranlaşacağız. Tamam, bu, bu adam kafadar. Tamam, öldürücü otuz üç. Adamsın. Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar önce e, Q açıyorum tabi. Q'yu fullleyeceğiz. Arkasında W. E, direkt lane'i itin abicim de. Hiç beklemeyin. Direkt lane'i itin. Karşıda Caitlyn var. Caitlyn'le uğraştırmayın beni. Hadi be. Orada Q'yu kullanabilirdim aslında. Bunu al. Neyse. Dördüncü vuruşu adama vurmam lazım. Abi. Dördüncü vuruşu adama vurmam. Abi ilk oyunum. Daha yeni uyandım. Oo, mükemmel bir MadLife Hook. Mükemmel bir MadLife Hook. Tamamdır. Deadfire girdik zaten. Ölüm ateşi girdik. Ben şuraya bir ward atayım. Early'den bir gank yemeyelim. İleriye oynayacağız ya. Sürekli pushlayacağım ben lane'i. Hop hop yedinci ataktayken geri durmak lazım. Şunu da alayım. Tamamdır. Bunu da aldık. Onu alacak o. Bom. Vurduk ağzına. Tamamdır. Şunun içine gireyim. Ha, ward atmış. Oo, Fizz almış ilk kanı. Dördüncü hata bekletiyorum. Tamamdır. Heal'ı boşa attım.
Nice. Nice abi. Heal boşa attım ama sıkıntı yok. Nice nice nice, çok iyi oldu. E, E'yi açmayacağım abi. E'yi açmayacağım. Dördüncü vuruşu direkt vurduğum gibi adamın ağzına patlattım zaten, gördünüz. Bu Jhin'in dördüncü vuruşu mükemmel ya. Hayır. Tamamdır, kaçabiliriz. Kaçalım kaçalım. Lane'i bayağı ileri pushladık ama bu minyonlar zaten burada ölecek, gelecek, ortada bulacak. Bizim için worth olacak. Abi bin üç yüz gold'unuz var. Direkt A M K kılıcını çekin abi. Eğer base'e bu parayla dönüyorsanız direkt A M K kılıcını çekin. Diyeceğim. Çekmeyeceğim. Çekeceğim. Çekmeyeceğim. Çekeceğim tabii ki. Ben, ben böyle yapıyorum. <clears throat> A M K kılıncımı alıyorum. bin üç yüz gold'la mı geldim? A M K kılıncı. Ha, bin yüz gold'la mı geldim? Yoğumu'yu gidiyorum direkt. Ama Youmuu'yu gene gideceğim. Ama A M K kılıncını alıyorum. Hasarımı hayvan gibi yükseltiyorum. yüz yirmi yedi hadi. Thresh. Adın ne? Dur peçete alıp geliyorum. Niye la? Niye peçete alacak? Değişik bir vaka. Çok merak ediyorum ne diyecek. Yaşar. Hastayım. Yaşar. Geçmiş olsun. P bizim adam motor oldu. Dur. Tamamdır. Güzel vurduk kendine. Tamamdır. Güzel. Benden korktuğu için şey yapamıyor. Şuna bir tane vur. Nice. Çok güzel. Lane'i donduruyor. Çok tatlı. Çok tatlı. Tamamdır. Şunu da şöyle şuraya atayım. Sağa sol doşamam lazım ya. Bizim adam çekebilir aslında kendi. Gelse ölürlerdi ki. Niye böyle bir şey yapıyorlar? Çek bakayım. Çek. Çek vurayım ağzına. Çek. Ben şuraya bir tane pot... Abi! Victor! Victor! Geri oyna. Motor oldum Victor. <laughs> Sakin ol la. Eles. E, Fire Drake alalım. Bizim bak middeki adam motor oldu ya. Bizim otomatik olarak ne yapıyor?
Güzel. Kuleye biraz vuralım. Kaç. Kaç. Elis, Drake alalım birazdan. Gel de bota. Free'den. Motor oldunuz anasını satayım bir adama. Doldurabilir iksirimizi de alalım abi. Gayet iyi gidiyoruz biz şu an. dört sıfır bir oynuyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Tamam mı? Kurdu al. Golemi al. Bota gel. Drake alak. C yönetmem lazım. Cehennem asası çık Victor. Tek yemesini engeller biraz. Onlar da lane'i itti ama bir işlerine yaramadı. Dur. Doğru mu yapıyoruz şu an? Fistap'tayken doğru yapıyoruz. Ondan eminim. Al onu. Al onu. Adamsın. Boom. Ana! Abi. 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 Şaka yapan. İleriyi görmüştüm. Abi ileriyi gördüydüm. Niye böyle oldu ki? Pardon. İleriyi gördüğümü düşündüm. <laughs> Hemen şurayı ittirelim abi. Çok güzel. Drake al. Aman kuleyi al. Kuleyi al. Keşke o gold bana kalsa ama neyse, sıkıntı yok. Nice.
Kaç kaç kaç. Kaç. Çok iyiyiz lan. Thresh adamsın be. Yaşar, Yaşar, yarışmacı Yaşar. Atlıyor. Yaşar çok güzel oynuyorsun be çocuk. Abi yoğumuyu bitirttin bana ya. Helal olsun be sana. Taşşağına kurban be kardeş. Hemen bir daha be, hemen bir, bir de motor etmemiz lazım bizim şu an. Yaşar. Yaşar kaç yaşındasın? Gayet iyi gidiyoruz. on beş. Adamsın lan gene de. Kardeşimsin. on beş yaşında adam olan adam kardeşim benim. Boom! Boom! Bam! Tak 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 at. Ya oğlum ben ne yapıyorum? Sabah sabah daha ayılmadım. Ondan. Güzel. Şöyle şuraya şunları atayım. Hayır hayır hayır. Hayır. Kuleye alalım abi. Kuleye oynayalım. Ama bunların arasına girersek böyle olur ya. Bunlar içimize girip çıkmalı karakterler. Thresh hadi oğlum kaçarsın. Kesecek ha bak bak. Hadi be Thresh şuna vur kesersin. Oh! Wow! Wow! MetLife! MetLife! MetLife. Adam MetLife çıktı. Beyler dağılın. Abi ben direkt kritik şeye gidiyorum ya. Normalde e... aman Allah'ım. Thresh, Thresh yargıladı abi. Bak kritik aldığımızda bizim hasarımız artıyor değil mi? Aynen. Kritik aldığımızda hasarımız artıyor abi bu arada. Bilginiz olsun, bu Jhin'in pasifinden gelen öyle bir saçmalık var. Ee, saldırı gücü, toplam saldırı gücünün yüzde bilmem kadar artar. Jhin kritik vuruşları yüzde yirmi beş az hasar verir ama kendisine iki saniyede yüzde on hareket hızı kazandırır. Tıt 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 tıt. Ben hemen bottaki farmları alayım abi. Orada yapacak bir şey yok yani. İçe, içe girmeli karakterleri bir şey yapamıyor abi. Hadi be. Yanlış farming. Mesela lane'i hızlı itecekseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hadi. Şuraya ölsün. Neyse ben lane'imi iteyim bu şekilde. Hocam ben tefeleri de koruyacağım, siz rahat olun diyor. Ben hemen botu bir farm daha ittirip kaçacağım. Onlar middeyken abi. Bu her gittiği yerde daha fazla vuruyor. Q. Q'nun öyle bir özelliği var.
Kaç kaç kaç. Hadi be. Deadfire ölür ama. Ama abi yapacak hiçbir şey yok o adama. Animal. O Fizz Animal ya. Kendimden biliyorum. Ben Fizz'e bulaşmadan oynamam lazım bu oyunu. Öldü. Garen al şu kuleyi. <coughs> Drake oynayacağız abi. Başka hiçbir şansımız yok. Kesersin. Abi sen ne yapıyorsun? Victor'sun. Keşke bana Victor bıraksalar da oynasam. Neyse şu midi ittirip e, Infinity'yi bitireyim abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Eğer arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Ee, yani daha fazla öne çıkıyoruz. Daha fazla kitleye ulaşmış oluyoruz. Bilginiz olsun. W'su vuruyor abi, ne yapayım ben? Yani hiç yapacak bir şey yok bu adama. Hayvan gibi fit. A D Carry'lerin korkulu rüyası. A D Carry'leri anlıyorum yani. Gerçekten anlıyorum. Mid'deki adam kasınca A D Carry çok yapacak bir şey olmuyor ama halledeceğiz. Birazdan dur abi. Halledeceğiz. Ben şey yapacağım. Ee, Malmortius kasacağım şimdi. Bombardımandan önce Malmortius kasacağım. Fizz için yani. Yani middeki adamı e, blok etmek istiyorsanız abi ha, şeyle kasabilirim. Gölgenin kıyısını da kasabilirim de gölgenin kıyısı beni çok kurtaracak mı? Olayın öyle bir düşünce yanı var. Benim şu an gidip botta farm yapmam lazım ama çık abi çık, Fizz çok vuruyor. Bak W'yu bekletiyor da çocuk, biliyor oynamayı. Baba W vuracak şimdi. Vuramadı. Abi yetişirse burada toplarım ya ultiyle. W'm de yetmiyor range'i. Neyse alalım abi, mid kulesini alalım. Bum. <laughs> Abi nasıl? Ya nasıl ben ultiyi tutturamıyorum? Bir. İki. Ölür mü lan? Ben nasıl W'yu tutturamıyorum ya? Bir sihirdarın bağlantısı koptu dediği Thresh mi? Dodge diyor ya. Oğlum benim kötülüğümde, senin dodge'lamandan değil.
Dur dur. Ben base atayım. Tamam ben base atayım. Mid bottaki kule gidiyor zaten. Fizz beni arıyor ya. Fizz beni arıyor. Bota bir gideyim abi hemen. Bombardıman topuzu çok işimize yarıyor. Bu arada bilginiz olsun, ben bot kuleyi koyayım. Ama mid daha önemli ya. Mid daha önemli. Şimdi şöyle bir olay var. Mid mi bot mu? Orta koridor her zaman daha önemlidir. Şu ultiyi ben ayırayım, bir düzgün düzgün atayım abi. Yani bekletip ya bekletip atacağım ya da arka arkaya atmam lazım. Bir tanesi tutunca zaten hepsi tutuyor. Aha. Yes be, şöyle. O da Deadfire ölür şimdi. Öl! Ölmedi. Yer dedim de yemedi ya. Güzel. Bizim Thresh oyundan çıktıysa. Aynen bizim Thresh düşmüş oyundan. Neyse burayı alalım hemen. Hadi ben heal'ı basıp vurabilirdim kendini ama hemen burayı alıp çıkacağım. Bizim adam hazır oyundan kopmuş. Bunu alırsam bayağı işimize yarar. Nice. <coughs> Adamların mavilerini de alayım. Güzel gidiyoruz da Thresh geri dön. Yaşar! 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 Lütfen geri dön Yaşar. Sensiz olmuyor Yaşar. Alalım şunu. Oğlum o Draco işlemiyor, işlemiyor.
Ya da şey yapacağım. Ee, sürekli yani, yani Malmortius kasacağım. Malmortius'u her türlü kasayım. Zaten bu videoya gidiyor ama ben bunu alacağım abi. Biraz geride oynayacağım o Fizz ölene kadar. Fizz'e biraz dodge konuşturmam lazım. Botumu bitirmem lazım. Malmortius'a doğru ilerleyelim abi. Tamam mı? Malmortius'a doğru ilerledikten sonra abi direkt şu item. Zırh delme. Bum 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 kafalarına çok işe yarıyor. Yani Jhin'in ee, Kore itemi yani bu item. O zırhını delip bir vuruyor abi ağzına. Adam nereden geldiğini şaşırıyor gerçekten. Karşı tarafta armor çıkmamış. Olmayan armorlarını darmadağın edeceğiz. Şu ben şurayı da alabilir miyim? Baksana abi dördüncü vuruş kaç vuracak? iki K kritik. iki K. iki K ya. Böyle saçma bir şey mi var ya? iki K. Botta farm var, şu botu ittireyim ben hemen. Abi iki K ne demek? Aynen bizim oyalamamamız lazım bu oyun ya. Yoksa dört versus beş gidecek oyun. Hemen şu botu bir ittireyim. Nice. Nice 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 nice. Jhin ya. Tak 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 tak. Bakayım bir de ne oluyor? <clears throat> Yandan vurabilirim bunları. <clears throat> Kate vurmaya çalıştım, olmadı. Girme abi oradan. Şansa bak, ileri ileri Thresh aynı anda koptu oyundan. Gelelim abi, tapı alalım. <clears throat> Abi tapı al, tapı. Onlar bize gelecek. Yapacak hiçbir şeyim yok. Fizz tek atıyor. Şunu alırsam ama kurtulurum artık kendisinden. Aynen kurtuldum artık. Ya bu nedir ya? Böyle bir karakterim var. At ultiyi direkt. Abi ultiyi atsana. Ne kasıyor bu? Şuş. Jax de sıkıntı ha. Jax vahşi Hydra kasmış. Dalga mı geçiyor? Bu bak. Şimdi Baron'a gidersek adamların T F'si güçlü. Bir yakalarlarsa sıçarlar ağzımıza.
Ama hadi. Ama hayat risk almaya değer. Düşünmeye değil. Düşünmeye değil. Üç günlük dünyadayız. Gelin lan. Baron. <laughs> Verilebilecek en güzel baron kolu verdim ya. Go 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 go. <laughs> Garen'e bak, Garen'e bak, Garen'e bak. Garen alırsın onu. Garen'in işte full tank olduğundan dolayı Fizz bir şey yapamayacak kendisine. Gel abi gel, adamlar yok, gel. İlla vurunca mı girmen lazım senin ya? Hadi oğlum. Lan! Aptal mısın? Ya sen geri zekalı mısın? Ya sen mal mısın? Ya sen nerenin aptalısın? Lan üç canı kalmış lan. Gel gel buraya gel. Git lan şuradan. Allah aşkına ya. Salak mısın ya? Oğlum peynir ekmekle mi beslediler lan seni? Full yaşamın boyunca. Bu nedir ya? Allah'ım sinir oldum, son dörtte iki kaldı diye kaçtı ya. Ne alaka ya? Yaşar gel. Yaşar kanser oluyorum. Yaşar bana bir şeyler oluyor. Bu nedir ya? Fire Drake var. Gelin. Yok gelme Elias, vazgeçtim anasını satayım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ne güzel hayat, dünyadaki en iyi baron kolunu vermişim. Şiir okumuşum. Mavi lazımdı bana da. Dur oğlum Yaşar. Yaşar gel Drake. Hatta kule alak. Sonra Drake. Gel gel.
Gel direkt gel. Acele. Gel. Nasıl geldi lan o yerin yanıma oradan? Flash mı attın? Ha şeye bastı. Alalım abi bu direkt, bu direkt çok önemli. İkinci fire, bundan sonra da fire çıkarsa bam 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 bam. Güzel. dört yüz kırk iki A D. O item bitmiyor mu? Neyse. Hayır hayır hayır. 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 Çatlak! Dalgamı geçen. Neden? Red alın. Akü. Allah'ım bana bir şeyler oluyor ya. Bir şeyler oluyor ya. Gerçekten bana bir şeyler oluyor ya. Bitirim abi şu build'i de. Olacak gibi değil. Zırh, de, zırh, zırh kasan yok karşıda. Zırh delme iteminde çıkacak. Çık. Kolsuz ya. Ya senin neyin evet? Yesem ölürdüm. Nice. Onu yesem ölürdüm ya. Baron baron. Ha midi açalım baron. Midi aç. Sonra baron. Tuttum onu, mıhladım. Baron gel abi. Baron gel. Yeter artık, baron yapalım. Gel abi, üç tane, üçünüz de gelin. Sen git hadi, seni istemiyoruz. Baronu çaldırdılar ya. Adamlar baronu çaldırdı Elias. Baronu nasıl çaldırdın? Adam baronu çaldırdı. Dalga geçiyor resmen. Baronu bir adam nasıl çaldırır ya? Dalga mı geçen ya? Oyun biter herhalde ya.
Bitirdiler bitirdiler. Hepsini kesemez orada ya Fizz. Yok gelsin bir de beni kessin anasını satayım. Hepsini keserse. Garen'e fokuslamasa belki bir şansı olurdu ya. Allah'ım bu Elias beni deli etti ya. Gerçekten beni deli ettin be çocuk. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, bir ee, şeyin bir dereceli maçın daha sonuna geldik. Ee, tekrardan eğer videoyu video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten yarın büyük ihtimal yarın ha bu arada yarın akşam altıda Güneş'le e, benim V S videom yüklenecek. E, challenge'li. Cezalı yani. E, o videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Ha bu arada çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama linkinde bırakıyorum linkini.